Selamünaleyküm.
Aleykümselam abiler, hoş geldiniz.
İsim neydi kardeş?
Dara derler bana.
Dara kardeş. Böyle milletin arabasına binip suratına köpek avlatıp oluyor mu bu işler ya?
Ya adam borcunu ödemiyor.
Size mi kaldı lan borcu almak? Hayırdır veznedarlığa mı soyuldunuz?
Şş, geçin lan buraya.
Ortada bir borç var doğru. Ama buna karşılık adamın fabrikasına konmaya çalışmak hangisi?